Arkadaşlar merhaba. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yüklem eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır? Arkadaşlar, yüklem eksikliği olan cümlelerdeki eksik yüklemlerin türü genellikle fiil olur. Cümlelerimize bakalım. Hiç kimse doğaya zarar vermemeli, doğayı elden geldiğince korumaya gayret etmeli. Bu cümlede geçen zarar vermemeli ve gayret etmeli fiilleri bu cümlenin yüklemleridir. Birinci yüklemin öznesi hiç kimse ifadesidir. Bu ifade olumsuzluk anlamı taşıdığı için bu ifadenin yüklemi de olumsuz bir yüklemdir. Ancak bu özne ikinci yüklemle uyumlu değildir. Dolayısıyla ikinci cümlenin yüklemi için yeni bir öznenin kullanılması gerekir. O da herkes dediğimiz belgisiz zamir olur. Dolayısıyla bu cümlede birinci özne birinci yüklemle uyumlu olup ikinci yüklemle uyumlu olmadığı için özne yüklem uyumsuzluğu vardır. Bu nedenle bu cümleyi geçiyorum. Bu tarz sorunların yaşanmaması için bazı planlamaların ve tedbirlerin alınması gerekir. Arkadaşlar, tedbir alınır ancak plan alınmaz, plan yapılır. Dolayısıyla planlamaların sözcüğünden sonra yapılması sözcüğünün getirilmesi gerekir. Ancak bu sözcük bir fiil değil, fiilimsidir. Dolayısıyla bu cümlede de fiilimsi eksikliği var. Bunu da geçiyorum. İlkokul ve ortaokul öğrencilerini içeri, lise öğrencilerini ise dışarı çıkardılar. Arkadaşlar, çıkardılar fiili bu cümledeki tek yüklemdir. Bu yüklem cümlenin ikinci kısmıyla uyumludur. Ancak birinci kısmıyla uyumlu değildir. Yani ilkokul ve ortaokul öğrencilerini içeri çıkarmak diye bir kullanım olamaz. Dolayısıyla içeri sözcüğünden sonra aldılar sözcüğünün kullanılması gerekir. Bu da cümlede yüklem olur. Ayrıca bu sözcüğün türü de fiildir. Dolayısıyla bizim cevabımız C seçeneği olur arkadaşlar. Diğer cümlelerimize de bakalım. Salon oldukça geniş ancak misafirlere yetecek kadar sandalyeye sahip değildi. Arkadaşlar, bu cümlenin birinci kısmı olumludur. Ancak bu olumlu kısım tamamlanmadığı için değil sözcüğüne bağlanmış olur. Yani şöyle bir anlam ortaya çıkar. Salon oldukça geniş değildi ancak misafirlere yetecek kadar sandalyeye sahip değildi ifadesi ortaya çıkar. Bu da yanlış bir kullanımdır. Dolayısıyla birinci cümlenin yüklemini tamamlamak gerekir. Burada geniş sözcüğüne idi dediğimiz ek eylemi getirip bu sözcüğü yüklem yapmamız gerekir. Dolayısıyla burada yüklem var. Sadece yükleme gelecek ek eksik. Yani bu ek eylem eksikliğidir. Dolayısıyla bunu da geçiyorum.
Sınava üniversite mezunu ancak herhangi bir kurumda çalışmayan kişiler başvurabilir. Arkadaşlar burada bir eylemsi eksikliği var. Çünkü mezunu sözcüğünden sonra olan sözcüğünün getirilmesi gerekir. Aksi takdirde bu ancaktan önceki ve sonraki kısım çalışmayan olumsuz eylemsisine bağlanmış olur. Bu da anlatım bozukluğuna neden olur. Dolayısıyla sınava üniversite mezunu olan ancak herhangi bir kurumda çalışmayan kişiler başvurabilir cümlesi doğrudur. Buradaki eksik ifade bir yüklem değil eylemsidir. Dolayısıyla bu cümlede de fiilimsi eksikliği var. Bunu da geçtik. Cevabımıza C seçeneği dedik arkadaşlar.